Çocukları herhangi bir konuda motive etmenin altın anahtarını mı merak ediyorsunuz? Ya da motivasyon konusunda çocuğunuzla ilgili sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Belki de çözümü çok da basittir. Çocuğunuz sevginizden emin olduğunda son derece motive olup okulda başarı kazanır. Eğer onun baskın sevgi dilini anlarsanız, bu dili sabah okula giderken ve akşam okuldan döndüğünde konuşarak günlük hayatında daha başarılı olmasını sağlarsınız. Bu iki zaman dilimi okul çağı çocukları için son derece önemlidir. Evden çıkarken ve eve döndüklerinde ebeveynlerinin onlara dokunması ve sarılmaları kendilerini güvende hissetmelerini sağlar ve onlara gün içinde zorluklarla mücadele edebilme cesareti verir. Bu ve benzer bilgilere ulaşabilme adına abone olmayı unutmayın. Başka hangi konularda pedagojik bilgilere ulaşmak isterseniz de yorumlarda belirtin lütfen.